Gitti takıldı ya.
Ah be, ne güzel almıştım ya. Ah, ucunda galiba.
Var balık abi, baksana. Olmasa öyle aksiyon verir mi? Var var. Oo, alabalık.
Oo, alabalık hem de.
Alabalığı aldı.
<laughs>
Maşallah.
Nereye gidiyorsun? Nereye?
Azıcık oyna boş ver, kaçmaz değil mi?
Balık gezdiriyor. Millet kedi köpek gezdirir.
Şimdi sen onu attın, bekledin mi abi dibine çökmesini? Ne yaptın?
Aha. Beyler, bana da yardım edersiniz.
Sen getir.
<laughs> O tarafa mı getireyim? Nereye getirmemi istiyorsunuz?
Var bir kilo ya.
Görüyor musun kalamayı nasıl alıyor? Ya
Kim ya?
Ne oldu?
Kaçtı.
sıçradı gitti ya.
Yem gitti mi? Yok, yem burada.
Yem burada.
Yem de tahtaya düşmüş.
Ya kahretsin ya. Bir kilo vardı ya. Anam anam.
Buranın şans ağırlık
O ne ya?
Balık.
balık.
Alabalık abi o.
Efendim? Ne yapalım? Gider gitmez yapıştırdı bir tane.
Gökhan tuttu.
Gökhan. Şimdi oltayı alan. Ya işte ona tavsiye ettiğimiz Strike Pro'yla akbalık. Tamam. Aha. Tamam. Ha. Yağmur çiseliyor. Tamam.
Benim dükkanda yok mu? Orada balık değil ya, karabatak var bak.
Balık balık abi.
Balık o ya.
Balık üstünden gidiyor, ufak bir şey. Bak gör.
Aynen kafası gözüküyor ama.
Karabatak ya, ufak ya, yavru ya. Abi Speed Pro diye tutmuyor. Tarık. Seninki Speed Pro diye tutmuyor.
Video çekiyorum biliyorsun değil mi? Ha? Bunları videoda sonra kesmek zorunda kalıyorum. Ha, bu balığı çekerken anlamı kalmıyor. Ona göre.
Bak seninki Speed Pro diyorum ben.
Speed Pro değil abi, Strike Pro.
Tırırt bak bunda da aynı çekerken tırırt yapmadı abi senin de aynı dediğin.
Ne o?
Bak balık.
Bak balık. Olsun. Aksiyon. <laughs>
Heyecanı yaşatsın yeter ya.
Geldiğimize değsin ya. Akşam
Bunu şeyle alayım ben ya. Abi senin pense nerede?
Aldım.
Çünkü onu aldığım zaman takılacak, uğraş.
Aynen takılacak.
Alın abi bir tane böyle güzel penseler alın denize. Süreleri yutmayalım.
Aldık. Bırakıyoruz. Biraz bekledim.
Pense nerede?
Çok mu yutmuş?
Yok, çok yutmamış da. Sepeti nereye koydum ben?
Şimdi merdivende nasıl?
Balığı onun içine attık ama.
Pense neredeydi?
Pense önünde, hadi sen makinenin önünde.
Hı.
Açtı ya.
Bekle çekti.
Yavaş yavaş, yavaş.
Bir de alırım diye şey yaptım da bakalım. Nasıl çekiyor? Çekerken.
Hadi bakalım alabalığı kim alacak? <laughs>
Nasip.
İşte nasibine gelecek.
Birbirimizi tutarız öyle.
Fazla çökmesini de beklemiyorum dibe.
10 metre çöktü mü?
Vallahi bayağı bırakıyor.
Bugün güzel av oluyor ama.
Doğayı çek hadi.
Çekiyor.
Sen gelsin ya. Bugün kariyerin yok. Markalar da var.
Hava ama harbiden muhteşem ha, yumuşak.
Şuna baksana hava. Bak postal gibi hava.
Burada. Çekerken
Oraya attığın zaman da oynuyor da kamışta hissetmiyorsun sen.
Ya suyun akışından bile fark ettiriyor onu ya. Hiç sevmem böyle zamanda telefonla.
Vallahi.
He ya.
Beri hiç sızmıyor da.
Aha, kendi tutulmuş gene. Cümlesi neyse. İşte bu ya.
Akbalık belli.
Belli olmaz abi. Kiloya getireyim mi abi?
Ya uzak.
Vallahi onu bile tutamadığımız zamanlar oluyor burada.
Abi. Yani akbalık şey yap.
Akbalığa bile hasret gidiyor burada.
Ya biz bu balık şeyi için değil.
Bence bu penseyle al ağzından, çünkü ona takılıyor ya.
Normalde de yaşamadık.
Yine takılıyor.
Bir gelsin de belki de alabalık da olabilir.
Ya alabalık olsa öldürür işte.
Vallahi geçen hoplamadı. Harun Hoca hoplatmadı. Belli olmuyor. Bir bakalım. Alabalıksa penseyle alırız. Şey, akbalık.
Akbalık.
Akbalık, akbalık. Elinde sağlam.
Ya benimki de ondan gelmiyor. Ben senin He?
Ama bu büyük. Büyük balık.
Ben sana yapayım.
Buyur abi. Şundan şöyle. Bak.
Uzağa gitmiyor ya.
Birer tane şart size ondan.
Neydi?
Şu penseden.
Yavaş yavaş <laughs> yavaş alacağız.
He? Böyle daha rahat değil mi?
Gördün mü Penseden şart.
Aynen.
Dükkanda asılı var abi.
Şimdi fileyle alıyoruz.
Ha? Şu şeyi de
Abi onu da penseyle çıkarsan, çünkü hopladığı zaman eline girer.
el bak hopluyor. Eline girer. Ha. Benimkine girdi geçen.
Girer vallahi, ben de ondan korkuyorum da.
Bende de yok.
Niye mi?
Ona gidiyor işte.
Aha. Aha.
Alabalık o. İçime doğdu.
Alabalık.
Alabalık o ya. Alabalık. Bu alabalık. Çünkü oynuyor. Baksana.
Tamam.
İnşallah.
Alabalık ya.
Bak babamı.
Alabalık. Kocaman ha. Orada bak.
Yok ya, akbalık galiba.
Alabalık. Alabalık abi.
Alabalık mı? Akbalık ya.
He.
Küçükleri böyle oynuyor.
Dur hacı. Bak şurada.
Dur dur, geldi geldi. Kırılmaz.
Misinadan lütfen.
Pense orada.
Bugün sepetleri dolduracağız abi Allah'ın izniyle.
Eyvallah abi, sağ olasın. Geldi mi? Hadi.
Oğlum sana alabalık ya.
Yok baba.
Tahmin ediyorum alabalık.
Bu ak baba abi, ak baba. <laughs>
<laughs>
Abi alabalık ya.
Ak baba bu abi. Değil mi Tarık?
Aynen.
Alabalık, alabalık.
Yok abi, yok abi.
Yok yok, akbalık.
<laughs>
Biz artık aksiyonundan hissediyoruz.
Teselli etmeyelim kendimizi.
Ha?
Vallahi beşer beyaz.
Alabalık abi ya. Durun ya.
Çek çek sağ.
Bak.
Oo.
Maşallah. Büyük bir şeye benziyor.
Aa. <laughs>
Hacı file.
En büyüğü o.
Açsaydın biraz kalamayı.
Hangi diyor?
Abi çırpındırma.
İşte abi ağzını sana.
Getirsin hayvan getirsin de.
Yani bunun da bir asıldığı olmadı yolda.
Ey maşallah.
Babalar büyük tutar da. <laughs>
Yok yok, fileyle alma usta.
Ne?
Fileyle alma.
Çıkıyor mu? Ben çağırıyorum.
Büyük büyük Tarık.
Yok şey, penseyle alacağım.
Pense sandalyeden şey Tarık.
Yor biraz da geliyorum. Hani sandalyede?
Senin sandalyede bak abi önünde. Önünde sandalyede takılı.
Ha, getir.
Orada misine var. Bana doğru dolanın. Gözümden takılmış. Dur bak. Dur dur gerek yok.
Dur dur alayım.
Büyük gene.
Ha.
File değil, kakaç var ya. Takı vereceğiz.
Ha. <laughs>
Değil mi?
Geldim geldim. Neredeydi pense?
Belki de bir yere takıldı ya, şeye takıldı.
Again, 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 again. Again, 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 again. Again, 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 again. Again, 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 again.